Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet sürme oyunu oynayacağız. Ayın başlayalım. Böyle gidiyoruz. Parkuru yapıyoruz arkadaşlar. Bisiklet parkuru. Şöyle gidelim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. beş like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Abone de gelsin lütfen. Piu. Aha, burası tram, trambolin. Ne, ne deniliyordu? Trambolin mi? <coughs> Yanlış diyorsam yorumlarda doğrusunu söyler misiniz lütfen? Trambolin diyebiliyorum ya da zıp, işte zıplama oyuncak. Aa, ben bu etabı biliyorum. Kaktüslere değme. İki dakika kalmış arkadaşlar işte. Yazıyor kaç dakika kaldığımızı. Bir de ne kadar ilerlediğimizde yazıyor. Hayır, kaktüse değmeyelim. Bu etabı hiç ölmeden geçmek istiyorum. Hayır. Çarkı çevirmeyeceğim. Aa, dikkat, hayır hayır. Kaktüse değme. Ve evet, geçtik arkadaşlar. Bu bölümü de geçiyoruz. Yok, daha geçemedik. Hayır ya. Arkadaşlar bir de söyleyeyim, bu oyun birazcık sinirinizi bozabilir. Benim sinirimi bozuyor bazenleri. Zıplayalım, zıpla. Zıpla. Hayır ya, orada şey yapamıyoruz arkadaşlar. Orada kaldık. Yes, geçtik. Hayır, düştük buradan. Ha. Yine düştük. kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, yedi. Ya Ya. Hayır ya. Yapamayacağım. Buraya kadar geldim. Aha, yeniden başlıyor arkadaşlar. Uçuyoruz. Vah! Oha, nereye kadar gittik? Yuh. Ha, hayır, o kadar hızlıca gelmiştim. İlerle. Ya arkadaşlar, yapamıyorum. Bekleyin, oyunun sesini kısayım bir. Hayır, zıplayacak. Aa, burada kaldım. Buradan gidebilir miyim? Deneyeceğim be. Yok, gidilmiyor. Orada da şey var. Lan nasıl? Hayır. Lan. Hadi be. Hadi be. Durun. Ha, şuradan geçmeyi de denesem yok. Gidilmiyor. Mecbur buradan gideceğiz. Oha, adamlara bakın lan. Nereye gitmişler? Düş. Ha, çark yok, çarkı çeviremiyorum. Bakın o üstü zıplasam her konuyu yapabilirim. Her şeyi geçebilirim de. Yok, olmuyor o üstü. Beceremiyorum. Belki like atarsanız becerebilirim. Like atıp abone olursanız belki beceririm. Yani. Her ay şu an hemen şimdi abone ve like atın ki motivasyon gelsin bana. Ay dur, buradan değil. Ha, dur va. Buraya geldim. Eti jungo, eti jungo. Ya. Hayır ya. Hadi be. A, a, ekran yarısı yok oldu. Ha, düzeldi. Lan kamera bozuldu. Ha. Oyun bir anda bozuldu direktmen.
Ya o üstü geçeceksin. Tek sorun o. Üstü geçememen. Bekleyin durun. Anladım şimdi nasıl yapacağım arkadaşlar. Hayır. Oraya nasıl gidiyorsun? İki dakika kaldı. Evet. Ya hayır. Gidiyordum. Oha lan, en sondaki adama bakın. Ay yani kıza bakın. Nereye kadar gitmiş? Nasıl gidiyorsunuz oraya? Burayı nasıl hemen geçiyorsunuz? Kaç gün harcıyorlar yani bu kadar iyi seviyelere gelmek için? Yapamıyorum. Ya. Ha, ha. Öf. Ay gidecektim. Bu adam yapabilir mi ya acaba? Bekleyin lan, geriden gideceğim. Lan geriye gideyim derken ölüyorum. Lan birisi parkuru tamamlamış. Her neyse geriye gitmeyeceğim. Sakin ol. Sakin. Olmuyor. Olmuyor. What? Bekleyin. Anladım ne yapacağımı şimdi. Hayır öyle değil. Öyle değil. Dur lan çark git sen de. Ah, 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 hayır, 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 hayır. yirmi beş, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, on dokuz, on sekiz. Piv yapamam ki ben buraya. Ben buraya bu haritayı yapanın ta. Yani durum baştan başlıyor zaten. O harita o yer gelmediği sürece iyiyiz. Motivasyon iyi. Uç özgürce, özgürce ve özgürce, sütlüce, sütlüce de inecek var. Aha uçuyorum.
Ya! Hiç konuşmadığımı fark ettiniz mi? Konuşmayınca konsantre oluyor insan. Ve hayır. Hayır. Şu ikisine basacağız galiba. Evet. Bunlar basit. Burada bir şey yok. Burası çok basit. Ha ne? Niye öldüm lan? Ha? Beş para. Hayır. Düşecektim. Düştüm. Ya. Lan burası çok basitti da. Öf. Evet. Evet. Yaptım, yes. Lan. Saçma yer çıktı şuraya atla. Doğru yer burasıymış. Demek ki va. Ben uçarak tamamladım. Like atıp abone olun hemen. Bir de bildirimleri açın ki videolardan hemen haberdar olun. Hmm. Lan. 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 Neredeyim lan ben? Gözükmüyor. Hayır. Lakaka. Üf kamalıydım. Lan burası ne? Ha, geri götürüyormuş. Şöyle yaptık.
Oyunun ilk başındaki hızına bakın. Şu beyaz yerde olanın yani. Hiç hareket etmiyor neredeyse. Çok yavaş. Ya. Aa, ateşe düştüm. Aa, yalvarıyorum gitme burada. Allah. Hay ben senin başlayacağın işin. Ya. Ya. İşte gidiyorum bir şey demeden. Aa, hayır. Ben neredeyim onu bilmiyorum. Tek sıkıntım o. Ya. Evet, yapamıyorum. Hadi. Ya değmedim. Offside hocam ya. Değmedim offside. Ya her neyse arkadaşlar, zaten sürede az kaldı. Burada bir video kapanış yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay.